Kaydedeyim. Bir tane daha genel amaç söyleyecek olursak, örneğin genel amacımız sizin e, memnuniyetlerinizi belirlemek. Araştırma yöntem ve teknikleri dersindeki memnuniyetinizi belirlemek siz, benim genel amacım oluyor. Mesela sizin aranızda cinsiyet arasında anlamlı farklılık var mıdır? Bu öğrencilerin memnuniyet düzeyleri arasında cinsiyet açısından anlamlı farklılık var mıdır? Alt amacımdır. Mesela yaşlara göre anlamlı farklılık var mıdır, yok mudur? An, bu benim yine alt amacımdır. Ardından e, yaş değişkenine göre ya da çalışıp çalışmama durumunuza göre aranızda farklılık olup olmadığını belirlemek benim daha spesifik olarak yapacağım bir alt amaç olduğu için bu e, genel amacımdan yola çıkarak oluşturduğum amaçtır ve bulgularım genelde buna göre yazılır. Yani genelde değil, bulgularımın tamamı benim alt amacıma göre yazılır. Bulgu dediğimizde sonuçlar arkadaşlar. E, derse aktif katılmanız dediğim gibi benim için son derece önemli çünkü şu an söylediğim şeyler size çok böyle tuhaf şeyler gibi geliyor olabilir kulağınıza. Hani anlamak açısından mutlaka ama mutlaka önceki slaytları arkadaşlarım lütfen bakın. Oradan bir ne konuşmuş bu hoca, ne demiş, ne anlatmış diye bir özellikle bir bakmanızı istiyorum. Bir de önem diye bir şey vardı. Biz şimdi geçen hafta genel amacı belirledik, alt amacı belirledik. Bir de önemden bahsettik. Önem dediğimiz şey de şu. Neden bu araştırmayı yapmalıyız? Yani hangi açığı kapatacak ya da alanda hangi açık var? Bu alanın, e, bu açıklığı kapatmak üzere mi? Yoksa mevcut durumu belirlemek üzere mi? Bu mevcut durumu neden belirliyoruz? Mesela ben az önce dedim ki sizin memnuniyetinizi belirlemek. Neden sizin memnuniyetinizi araştırma yöntem ve teknikleri üzerinde değerlendirmek isterim? Çünkü dersimi geliştirmek için sizin önerilerinizi ya da sizin bu durumdan memnun olup olmadığınızı belirlemem gerekir ya. Böyle şeyler söyleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki işte örneğin hiçbir araştırma yapılmamış olabilir. Ulusal alan yazında, yani Türkiye'deki alan yazında böyle bir araştırmaya rastlanmamıştır. Bu şu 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 açığı kapatacaktır. Kapatması beklenir. Ya da işte kovid on dokuzla ilgili insanların mesela aşıya bakış açısı. Genel amacım bu. Tamam mı? Aşıya duydukları genel e, bakış açısı nedir? Bu benim araştırma problemimin sorusuydu. Amacım e, insanların kovid on dokuz aşısına karşı duydukları, e, hizmetten duydukları memnuniyet. Şu anda biraz sıktım. Alt amacım ne? İnsanların bundan duydukları memnuniyet acaba cinsiyete göre farklılık gösteriyor mu? Ya da X aşısıyla Y aşısı arasındaki anlamlı bir farklılık var mı insanlar için? Gibi şeyler belirliyorsam da bunlar benim alt amacım oluyor. Önem. Neden peki bu kovid on dokuz aşısıyla ilgili bir araştırma yapıyorum? Önemimde de şu şekilde yazıyorum.
Covid on dokuz işte pandemi tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'yi de etkilemiştir ve birçok aşı, aşı çıkarılmıştır. Bu aşıların uzun vadede sonuçları bilinmemekle birlikte işte insanların bu konuyla ilgili bilgilerini almak bu konuya yardımcı olacaktır. Ee, daha spesifik sorular sorarsanız mesela kaç tane aşı oldunuz, öyle mi oldunuz, böyle mi oldunuz falan gibi e, buna göre de şöyle sonuçlar oluşturabilirsiniz ve öneme şunu belirtirsiniz. Dersiniz ki işte X, Y, Z bilmem ne kişileri BioNTech aşısını olmuş ve sonuç itibariyle şunlardan bahsetmiştir ya da şöyle tepkilerin olduğu vücutlarında ortaya çıkmıştır ama bilmem ne bilmem ne bir işte başka bir aşı olmuştur. Bunun sonucunda bu reaksiyonlar görülmemiştir. Bunların önünü açacak bilgilere, bilgilere ışık tutacaktır falan gibi de önem belirteceksiniz. Şimdi ben size bir tane araştırma söyleyemeyeceğim çünkü on yedi kırk üç. Arkadaşlar Zoom'dan çıkmıyorsunuz. Bu arada ikinci dersimizi de yapacağız. Bir dakika sonra sistem size otomatik olarak e-ders sistemindeki quiz bire tıklayın oradan. Yapın. Ben buradayım. Sesimi kapatacağım sadece. Gerekli olduğunda bana buradan seslenebilirsiniz. Çünkü sizi duyacağım. Hadi sisteme girin. Sonra görüşürüz. Tamam.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Eren ben.
Eren hadi hızlı bir şekilde sor.
Hocam ben çalışıyorum şu an, quiz'e giremeyeceğim. Sizi de zor dinliyorum zaten. Nasıl yapacağım? Ben hep çalışıyorum.
Eren quiz'e giremezsen notun sıfır olur. Bu senin iyiliğin için yani. Neticede vize ve final notunu etkileyecek. O yüzden sınava gir.
Biliyorum hocam da sınava gireceğim
on beş dakika. Eren senin ne dediğini anlamıyorum. Çünkü internetin kötü. Sınava gir mutlaka.
zaten.
Hocam ben giriş yapamıyorum bu sayfaya ya.
İznimi alıyorum da onun.
Hocam ben de giriş yapamıyorum.
Tamam hocam. Vizemiz ne zaman hocam?
E-posta istiyor.
Vizemiz ne zaman hocam?
E-postanızı girin arkadaşlar. Size Fatih nasıl yapılacağını söylemişti. Sizin öğrenci Bartın edu nokta tr şeklinde yazmanız gerekiyor. Fatih şuradan chat'e yazar mısın arkadaşlarına nasıl giriş yapacaklarını?
Hocam anladığım kadarıyla arkadaşların giriş yapamama şeyi linke tıklandığı zaman linke giriş yapıldığında link açılış sağlanıyor.
E sen girebildin mi peki?
Şu an deniyorum.
Ya da diğerleri girdi mi?
E-posta istiyor hocam.
E-posta gerekiyor arkadaşlar.
E-posta tekrar yazıyorum arkadaşlar.
Şu chat'e yazar mısın herkes?
Hocam bu on soruluk quiz değil mi?
Hocam, hocam Şevval ben.
Hı.
Ben girebildim şu anda linke.
Şevval giriyorsa arkadaşlar herkes girebilir. Demek ki sorun sizinle ilgili. Mail adreslerinizi yazmanız, şifrenize de T C numaranızı yazmanız gerekiyor. Fatih şuradan chat'e hemen hızlı bir şekilde yaz, insanlar görsün.
Hocam bu on soruluk quiz değil mi?
Evet, on soruluk.
Süremiz ne kadar hocam?
Teşekkür ederim.
on beş dakika. Saat on sekizde otomatik olarak kapanacak arkadaşlar.
Tamamdır.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Evet Gaye.
Ee, hocam ben bu şeye girdim ama on tane falan soru yok benimkinde. üç tane gösteriyor. Tıklıyorum, bir tane soru gibi bir şey var. O da sorusu yazmıyor yani. Soru bir yazıyor sadece.
Sayfayı yenile. Quiz birde olduğuna emin misin?
Aynen hocam, eminim. İki kere falan tekrar denedim.
Tekrar dene, tekrar tekrar dene. Diğerleri giriyor çünkü hani sorun o yüzden senden kaynaklanıyor.
Tamam.
Senin onu bir şekilde çözmen lazım.
Hocam ben hala giriş yapamadım. Yanlış falan yazıyor.
Başta üye olmamız lazım herhalde. Ben üye olmaya çalışıyorum da şu an. Oradan bak bir daha.
Nasıl üye olacağız?
Daha bilmiyorum. Fatih abinin dediği şekilde denedim, ben giriş yapamadım.
Size daha önce mail gelmedi. Daha önce, daha önce size mail gelmedi mi?
Nasıl?
Yani üç yüz altmış,
Yok, hayır.
Yok, hayır hocam.
üç yüz altmış beş hesabınızın olması gerekiyor. Yani değilse de zaten mail gelmediyse de şu arkadaşınızın dediği şekilde yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar sekiz dakika kaldı. Biraz acele etmeniz gerekiyor.
Yanlış yazıyor.
Yani giriş yapamıyoruz hocam hiçbir şekilde.
Öğrenci no at Bartın öğrenci edu nokta tr yazdınız mı?
Yazdım. Yanlış yazıyor.
Google Office üç yüz altmış beş yazıp oturum açtın mı?
Onu da yazdım.
Oturum yaptıktan sonra yazdığın gibi öğrenci numarasını şifreye ya da T C'ni yapıp giriş yapabilirsin e-dersteki linke demiş arkadaşın.
Hayır, oturmaz.
Şifre T C'yi kabul etmezse bir sıfır ekleyin şifreye demiş. Bunların hepsini deneyin. Haydi.
Hocam ben hallettim.
Hızlı bir şekilde o zaman hadi. Eren cevabın geldi bana. Zaten cevaplarınız otomatik olarak düşüyor.
Benim geldi mi hocam? Ben de göndermiştim.
Geldi güzel.
Tamam.
Sesim geliyor mu hocam?
Geliyor ama arkadaşlarınız bitirsin.
Hocam biz hala giriş yapamadık.
Tamam hocam.
Sıfır alacağız yani.
Hocam benimki geldi mi?
Diğer arkadaşlarınız dikkatini dağıtmayın. Hepinizinki zaten sırayla geliyor.
Biz ne yapacağız hocam?
Vallahi arkadaşlar buna yapabileceğim bir şey yok. Neticede böyle bir şey yap.
Daha önceden söylemedi kimse bize ama.
Ben derse girişte söyledim ya. Ofislerinizi kontrol edin diye. Arkadaşlarınız yazdı. Yani sizin bunu, bunun sahip olmanız gerekiyordu zaten. Bütün sınavlar buradan olacak.
Şu an e, bundan sonra ders var mı hocam? Ona göre bekleyeyim.
Ders olacak ikinci oturumda.
Kaç dakika sonra olacak?
Sınav bitsin. Yani şu anda çık. Ben link gönderdiğimde tekrar girersin işin varsa. Sınav yapan arkadaşlarım sizler kalın çünkü bunları kontrol edeceğiz. Diğer arkadaşın sınava giremediği için çıkıyor. Ben de bir taraftan notlarınızı giriyorum. Son üç dakikanız, biraz acele edin. Sistem kapanacak otomatik. İçeride sekiz kişi var. iki kişi sınava giremedi değil mi?
Evet hocam, ben giremedim. Onunla uğraşıyorum hala.
Değil mi? Uğraşma, üç dakika kaldı zaten.
Yok, en azından diğer sınavlara girmek için şu üye olma işini halletmeye çalışıyorum öyle.
Hala çünkü bütün online sınavlarınız buradan olacaktır. Yani diğer hocalar. Mesela benim sınavım da tekrar olacak.
Hocam, Doğancan benim yanımda zaten şu an biz beraberiz.
<clears throat>
Ben yaptığım şekilde gösterdim. Hatta Bartın e, ofis hesaplarına giriş diye yazdığın zaman Google'a orada benim yazdığımın aynısı çıkıyor. Üniversite sayfasında bunu paylaşmış. Deniyoruz ama e, aynı şekilde çocuk giriş yapamıyor. Diğer arkadaşlar da muhtemelen. Yani bunu daha önce biri daha yaşadı.
Canan Hanım'a, Fatih, Fatih bir şey söylüyorum. Canan Hanım'a yazacaksınız. Bunun çözümü bu.
Öğrenci işlerine gitseler çözüyorlar hocam. Evet, tamam, ben de onu söyleyecektim.
Doğancan sen giremedin. Ömer Akgül giremedi, değil mi?
Aynen hocam.
Evet, bir de Hasan var hocam.
Bir de Hasan var. O zaman herkesinki aslında diğerleri girdi ve bitti zaten şu anda sınav. Yani onlar gönderdiği için söylüyorum bittiğini. <clears throat> Önce notlarınızı görün. Gökay zaten yok. Abdullah Hüseyin zaten yok. Eren Adalıtaş kırk aldı. Şevval Nur doksan. Eren doksan aldı. Gaye altmış aldı. Gizem yetmiş aldı. Fatih Mehmet doksan aldı. Şimdi cevaplarına bakalım. Bu arada ben sayfamı görmek istiyorum. Hangi soruyu yanlış yaptım? İşte ben böyle beklemiyordum diyen var mı?
Hocam gördüğünüz yoklama mı artı eksiler?
Ben hocam.
Onlar yoklamada sizin şuraya bakmanız lazım. Şu an şurayı konuşuyoruz çünkü.
Ben geçen hafta dersteydim de o yüzden sordum hocam. Eksi var bende.
Tamam, sen kimsiniz? Bana ismini söyle önce, göremiyorum şu
Eren, Eren Oytaş hocam. Eren. Hatta yoldaydım geçen hafta İsta- Bartın'a geliyordum hatırlarsanız konuşmuştuk sizinle.
an. Ama zaten bak burası şu anda, burası boş.
Anladım. E, Bu hafta da dersteyim yine eksi var da anlayamadım hocam.
Ben geldiğimde acaba sen yoklama aldığımda yoktun, o yüzden olabilir mi? Tamam Eren.
O, olabilir hocam bir üç dakika
Arkadaşlar notları gördünüz mü? Eren hadi geçen hafta girdi derse. doksan alan arkadaşlarımı tebrik ederim. altmış alan Gaye. Gaye neden olmadı?
Efendim. Hocam e, ben geçen haftalarda yoktum. Büyük ihtimal Eren'in yoklaması benimkiyle karıştığı için öyle. Ben bir kere girebildim çünkü internet sıkıntım olduğu için.
Gaye Okutucu'dan bahsediyoruz değil mi şu anda?
Evet hocam.
Yanlış mı yapmışım ben senin yoklamalarını?
Ben bir tane derse girebildim hocam. Öyle söyleyeyim size.
Bu ikinci ders.
Onda da hoparlörüm bozuktu.
Arkadaşlar ben açayım. Gelin beraber sayfanın şey sorularımıza bakalım. Neyi yapamadığınızı. doksan olan arkadaşlarımı tebrik ederim. Neden yüz diye sormayacağım. Hangi? Çünkü genelde ortak şeylerde yanlış yapmışsınız. Şevval'in sayfasındayız mesela. <clears throat> Hangisi etiğin tanımıdır? Etik neydi? Genel anlamda uymamız gereken kurallar. Eğer uymazsak ne oluyordu? Etik dışı davranmış oluyorduk. Hatırlıyor musunuz bunu? Bunu zaten hepiniz doğru cevaplamışsınız ya bu doksan olan arkadaşlarım ve yetmiş olan arkadaşım da dahil. Çeşitli meslek kolları arasında tarafların uyması veya kaçınması gereken davranışlar bütünü. Burada hemfikir miyiz? İkinci soruda, şey üçüncü soruda biraz böyle bir sıkıntıya düşen arkadaşlarım olmuş. <clears throat> Bilimin tanımıyla arama, öğrenme, bilinmeyeni bilinir yapma sürecini birbiriyle karıştırmışlar. Arama, öğrenme, bilinmeyeni bilinir yapma sürecine ne denir? Çete yazın bakalım bir. Onun tanımı neydi acaba? Neyin tanımıydı bu?
Arama, öğrenme, bilinmeyeni bilinir yapma süreci neydi arkadaşlar? Yazar mısınız?
Araştırma değil mi hocam?
Evet, araştırma. Bazı arkadaşlarınız bunu birbiriyle karıştırmış. Hipotezi karıştırma. Hipotezi hiç karıştırma. Araştırma. Sadece araştırma. Arama, öğrenme, bilinmeyeni bilinir yapma sürecini araştırma denilir. Bilimin tanımıysa gerçekliği kabul edilmiş sistemli bilgiler bütünüydü. Bu ilk haftamızın dersiydi. Gelelim <clears throat> bilimin temel nitelikleri arasında yer almaz. Bir kere eğer gerçekliği kabul edilmiş sistemli bilgiler bütünüyse bilim soyut olamaz, değil mi? Ya da işte böyle şey olamaz, hmm, farazidir falan gibi bir şey olamaz orada. Olgusaldır, mantıksaldır, genelleyicidir ama soyut değildir. Bilimsel araştırma çeşitleri neydi Fatih? Söylesene bilimsel araştırma çeşitlerini. Kaça ayrılıyordu? Sesini aç. Arkadaşlar, bilimsel araştırma çeşitleri de ikiye ayrılıyordu. Bunlar yöntemine göre araştırmalar ve amacına göre araştırmalardı. Kesinlikle içeriğine göre araştırmalar diye bir çeşitten size daha önce bahsetmemiştim. Bunun cevabı da A seçeneği olacaktı. Aşağıdakilerden hangisi yöntemine göre araştırmalar içerisinde yer almaz? İşte Şevval'in yanlış sorusu bu. Tarihsel araştırma ve betimsel araştırma yöntemine göre araştırmalar içerisinde yer alır ama uygulamalı araştırma neydi? Amacına göre araştırmalı araştırmalar arasında yer alıyordu. Araştırma problemi kaç şekilde ifade edilir? İki idi. Bunun bir tanesi neydi? Gizem söyle. Gizem Güneş söyle. Yine kendi kendime ders yapıyorum anlaşılan. Araştırma problemi iki şekilde ifade ediliyordu. Bunun bir tanesi hipotez, diğeri de soru şeklindeydi. Bir alttaki soruda zaten bunu içeriyor. Şirket işe alınan elemanların performansından memnun mu? Soru şeklinde yapılmıştır. Şöyle olmuş olsaydı, şirket işe alınan elemanların performansından memnundur olsaydı bu sefer hipotez şeklinde ifade edilecekti. Dokuzuncu soruda da hangisi genel amaçtır? B ve C seçeneği alt amaçtı çünkü ne diyor? Kanserli hastaların genel iyi oluşları arasında cinsiyete göre anlamlı farklılık. Diğeri de e, kanserli hastaların kanser türlerine göre genel iyi oluşları arasında anlamlı farklılık. Bunlar alt amaç ama genel iyi oluşlarını belirlemekse genel amaçtı.
Diğer soruda hangisi alt amaçtır şeklindeydi. C seçeneği alkol kullanımının karaciğer yağlanması üzerindeki etkilerini yaş değişkenine göre incelemek bir alt amaçtı. Kahve içen insanların kaygı durumlarını incelemek ya da günde beş litre su içen insanların genel sağlık durumlarını belirlemekse gelen amaçtı. Anlamadığınız bir şey var mı? <clears throat>
Yok hocam.
Yok hocam.
Sınav tamam mı arkadaşlar? Anlayamadığınız herhangi bir şey, bir tek Gizem cevap verdi. Diğerleri ne yapıyor? Çok merak ediyorum yani.
Yok hocam, dinliyoruz, buradayız. Anlamadığımız bir durum yok. Ben sadece kendi yanlış sorumu hangisiydi onu hatırlamaya çalışıyorum.
O zaman anlaşılmayan bir şey yoksa şu anda ara verebiliriz. Ee, bir on dakika sonra tekrar ikinci dersin linkini atacağım. Bu haftanın konusu örneklem ve evren. Bunu konuşacağız. Çok uzun sürmeyecek. on dakika sonra görüşürüz, tamam?
Teşekkürler hocam.
Görüşürüz.